Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, bir dakika, böyle mi durmam gerek? Ben böyle oynayamam ki. Dur bakalım. Dönüyor mu? Dön dön dön. Şu an siz ne yaptığımızı anlamadınız. Continue playing. Bunları oynamışım bir ara. Niye oynadıysam. Bugün arkadaşlar tabletten kaçmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada her çarşamba araya giriyorum ama her çarşamba artık arkadaşlar biliyorsunuz çocuk yasası çıktı. 14 yaş altı çocukların hepsi artık çarşamba günleri dışarıda oynayabiliyorlar arkadaşlar. Ve çarşamba günleri ben de parka marka gitmiyorum. Artık büyüdü yaşımız. Ergen oluyoruz. Parka marka gitmeyeyim dedim. Minecraft Earth çekeyim dedim. Unuttum. <laughs> Telefonumu evde unuttum. Ve arkadaşlar o yüzden her çarşamba size Minecraft Earth adındaki bu yeni uygulamayı çekeceğim. Siz de en azından dışarı hasretini gidermiş olursunuz videolarımla. O zaman videomuza geçelim. Ne kadar güzel söyledim. Geçelim. Bu arada şeyi anlatacağım. Heh, girdim. Arkadaşlar. Heh, bekleyin, şu facecam'i küçültmeliyim arkadaşlar. Küçült. Arkadaşlar burada şey ben bundan önce Sims çekmeye çalıştım. Çekemedim. İkide bir telefon kapandı. Sonra Legends of Runeterra diyorum ikide bir. TFT çekmeye çalıştım. Riot Games'in bir oyunu. Teamfight Tactics. Onu da çekemedim. Dedim hadi eyvallah. Roblox çekelim. Kaliteleri o kadar fazla ki. Bak TFT'ye başla diyor. Başta güncelleme yok dedi. Sonra güncelleme var dedi. Sonra işte başlaya tıkladık. Olmadı. Şu oldu. 5 saat bekledik falan. Vallahi videoyu iptal ettim. Fail oldu. Sims'i denedim. Sims'e Allah'ın belası. Yüklenirken telefon kapanıyor. Yani Sims zaten uzun süredir böyle. Güncelleme mi yok falan diye bakıyorum. Allah'ım çıldıracağım çıldıracağım diyorum. Bu arada biz bunu geçsek mi? Biz bunu yapamıyoruz. <laughs> Ben normalde ağzımdan tükürük mü fırladı? Sileriz. Fark etmezler. <laughs> Ama sen söyledin diye fark edecekler şimdi. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar hop.
Yanımda moderatörüm var. Kendim. Evet, kendi kendime konuşuyorum burada arkadaşlar. Çok yalnızım evde. Evde çok yalnızım. Lütfen arkadaşlar abone olun. Sizlerle Instagram'dan görüşelim. Ne dersiniz? He? Instagram'ınızı yazın yorumlara, konuşalım. Arkadaş lazım bana. Kimseyle konuşamıyorum. Kimse istek atmıyor bana. Atanların yarısı İngiliz. Bir tane adam atmıştı aslında Restoran Tycoon 2'de de. O bu telefonda değil. Diğerinde. Arkadaşlar bu arada şey yapacağım. Harika bir benim restoranım var Restoran Tycoon 2'de. Size onu göstereceğim. Onu da artık ne bileyim başka videoya. Hop zıpla. Tamam, buna zıplıyoruz. Doğru. Allah. Şöyle ah be oğlum, ona nasıl zıplayacağız acaba? Ona nasıl zıplayabilirim ben? Mavilerden gitsek hadi. Kolay da. Yeşillerden gidiyorsun yani. Yeşillerden gittim zaten, o büyükten anladım da. Hocam sen zıpla tuşuna tıklayınca niye zıplamıyorsun ya? Belki sonra yapar dedim. Yürüdüm bir de. Yok, normal yürüdü. Ne yapıyorsun? Zıplamayı yapmıyorsun. Zıplama tuşu neden bu kadar küçük kardeşim? Gözümü yaklaştırınca şey diyorlar bana. Eski kanalımı hatırlatıyorlar. Bir tane tek videoluk bir kanal açtım. Benim aslında bir sürü kanalım var. Babamın hesabıyla da bir tane kanal açmıştım. Babamın kullanmadığı hesabıyla. Sonra gözümün resmini koyup Liva diye bir video çekmiştim. Böyle, arkadaşlar bu Liva de. Kapakta böyleyim. Kapakta böyleyim ya. Çok komikti. Aa, şey yapıyormuşuz. Doğruyu bulmalıymışız. <laughs> Şu an Twitch yayınında olsam klip alın klip alın diye bağırırdım. Allah. Vallahi tutundum. Vallahi tutundum. Gördünüz mü tutunduğumu? Aa, tutundum. Tutundum. Tutundum.
Neyse, Chucky <laughs> filmine döndü. Vallahi video Chucky filmine döndüm. Arkadaşlar bu video uzun olacak. Kısa olacak diyecektim, uzun oldu. Yani biraz hasret de giderdik aynı zamanda. Allah. Haribo, Haribo en iyi arkadaşınız o. Telif yemez. Telif yemeyiz inşallah. Telif yemeyiz inşallah. Yanlışlıkla Haribo dedim. Ay ne dedim. Niye Haribo diyorum? Ay ne dedim. Telif yiyeceğiz. Ne yapıyorsun Emir? Arkadaşlar telif yiyeceğim. Kesin Haribo dedim. Umarım duymamışlardır. Haribo beni izleme. <laughs> Sesim çok komik yapabilirim. Selam kardeş. Abi bak bugün mallar gelecekmiş. Ama mallar için bir mal gerekiyormuş. Nasıl lan? Verdik ya paralarını. Hayır abi, mal bir adam gerekiyormuş. E gitsene o zaman oğlum. Ha tamam abi. Bir dakika. Abi ben eşya değilim. Onlar bize mal satıyor. Mal adamlar satıyor. Bizden mal istiyorlar. Nasıl lan? Böyle komik şeyler yapabiliyorum. Yanlış anladın sen abi yani. Oğlum öyle şey olur mu ya? Domates aldık 2 kilo. Nasıl mal adam getiriyorlar? 2 kilo domatesin adı mal adam diye mi değişti yoksa? Galiba abi, bilmiyorum. Elleri boş gelmiş bu adamlar. Abi şey dediler ya. Mal adam istediniz. Biz de mal adam bulduk. Siz dediler. Ulan seni yaparım ha. Sonra da yaparım. Anladın mı koçum? Sansür, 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 sansür. En iyi arkadaşım sansür. Çünkü ben bir yerde yanlış bir şey söylediğimde orayı sansürlüyorum ve kimse anlamıyor gerçekten mi? Ama az öncekinde sansür yoktu. Kesinlikle orada sansür yoktu. Ben gerçekten içimden gelerek Diye boş boş konuştum. Ağzımı oynattım yani kısaca. Haribo. Haribo çocuk ya da yetişkin. Oğlum reklamı 200 kere görünce böyle oluyor işte. 200 kere aynı reklamı görünce böyle oluyor. Bu arada bizim şeyimiz nerede? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar yeni bir şey aldım da şu an açılmadı. Şey ya. Aşağıda böyle dev gibi ERT Emir Esen yazacaktı da. O galiba şey videonun sonunda oluyor, bilmiyorum. Çünkü Mobizen'inki de aşağıda Recorded by Mobizen yazıyor ya. Orada böyle V Emir oyunda yazacak. Veya V Emir oyunda car, bilmiyorum. İkisinden biri yazacak. Hatırlamıyorum çünkü. Bir adım daha atsaydım ölüyordum. Hop hop. Hayır. Allah'ım çok zor, çok zor, çok zor. Easy olmalıydı bu. Ben bunu nasıl yapmıştım eskiden? Ama ben şeyden oynuyordum, iPad'den. Evet, iPad Escape'ini iPad'le oynayan ilk. <laughs> iPad Escape'ini iPad'le oynuyordum. <laughs> Ay Allah'ım çok komik. Ay eriyorum, bacağım gitti. Bu arada bu video ile beraber hangi video geliyordu? Yastık ev yaptım videosu ve şey videosu. Random Skyblock bölüm 2. Vallahi şu an bir telefonla konuşuyor, hem de görüntülü belli. Evet, kesinlikle görüntülü. Balkonu görüyor. Evet, görüntülü. Video çektirmediler. Allah'ın kulu var. Allah'ın kuluyuz ama huluyuz. Allah'ın kuluyuz ama huluyuz. Çıktı çıktı. Skip one stage. Bunu yapabilirim. 4 Robux harcamayacağım. Çünkü benim bu hesapta hiç Robux'um yok. Telefon hesabımdayım. Her şeyi telefondan çekiyorum. Yoksa iPad'de çok havalı hesaplarım var benim Roblox. Restoran Tycoon 2'de 2 katlı, bahçeli, araba servisli, çok büyük seviyeli garson ve şefli. Ya işte şefli Ve çok pahalı. Allah bacağım sıkıştı. Çok pahalı eşyalı dükkanım var. Ama bunda yok. Bunda dükkanım yok. Restoran Tayfun gibi. Allah'ım, kat ettiğim yolu görüyor musunuz? Videonun başında şuradaydım. Şu arkada. Allah'ım dünyanın en sıkıcı şeyi deyip burayı keseceğim. Kes kes kes. Arkadaşlar aynı yerdeyim. 15 dakika. 15 dakika oldu. Siz daha kısa izliyorsunuz ama ben 15 dakikadır buraya geçmeye çalışıyorum. <gasps> 15 dakikadır uğraştığım şeyi yaptım. 15 dakikadır uğraştığım şeyi yaptım. Videonun 10 dakikası orada bitti. Videonun 10 dakikasını geride bıraktım. Videonun 10 dakikası orada bitti. 5 dakikasını da video dışında denedim. Harbiden videoyu durdurup denedim ben. Bayağı ben. Dur ya, ben niye kameraya bu kadar yaklaşıyorum? Paparazzi miyim ben? Paparazzi. Paparazzi. Yok, paparazzi fotoğraf çeken. Tamam. Ay çok kötü kokuyor burası. Size koku gelmiyor ama. Burası bayat kuru fasulye kokuyor. Bakayım. Aa, ölüyorum, bu koku ne? Bu koku ne? Ölüyorum arkadaşlar. Galiba bu korona. Yok, ölmedim. Tamam. Abartılacak bir şey yok. Arkadaşlar bir Türk bulduk bence. Bence bu bir Türk. Türklerin adları kabul edilmediği için Roblox'ta adını sıkıysa gel. Beni aldat sıkıysa gel. Seni aldatayım. Ne garip şarkı yapıyor bizim Türkler. Değil mi arkadaşlar? Benim şarkım daha güzel. Kimse anlamaz mı şu minicik evrende? Şu minicik evrende kimse anlamaz mı beni? Aa, anlamıyor kimse beni, anlamıyor.
Oğlum var ya, 300 Robux'un olacak. Bunun sonunda ne olduğunu merak edeceğim. Basacağım böyle VIP pass falan. Bir anda seni oraya ışınlayacak böyle. VIP pasta ne var ki? Jetpack falan olsa. Uçuyorum arkadaşlar. Bakın şu an uçuyorum. Şu anda uçuyorum arkadaşlar. Şu anda uçmuyorum arkadaşlar. Bakın yukarıda Roblox işareti var. Ne o? Tıklayınca bir şey oluyor mu? Tıkla tıkla tıkla. Olmuyormuş. Arkadaşlar parmaklarım niye size gözüküyor? Parmağım niye gözüküyor? Parmağım, parmağım, parmağım. Şu an facecam'e dokunuyorum. Parmağım gözüküyor yine. Facecam ama telefonun tam ortasında yani. Arkadaşlar o zaman diyeceğim tek bir şey var. Görüşürüz değil tabii ki. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı. Dur, bunu rap olarak söyleyeceğim. Abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Yeni bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.